Herkese merhaba, ben Şenol. Simulator Parking Lot videosuna hoş geldiniz. Böyle ilk bölüm demiyorum ya, böyle bir acayip oluyor. Neyse, bu arkadaş böyle araba otopark simülatörü değil de daha çok değnekçi simülatörüne benzettim ben. Ne bileyim, trailerında öyle gözüktü, ondan dedim bir bakayım. Bu tarz tonla oyun çıkıyor. Normalde pek bakmıyorum artık. Yani çünkü aynı şeyler tekrarlıyor. Ama bu arkadaş bir tık farklı gibi geldi. Bilmiyorum ne kadar ne farkı var, emin değilim. Abi baksana zaten çekiç, sopa, kereste mi o ne o bilmiyorum. Welcome to Simulator Parking Lot. I already become an amazing parking manager. Tabi tabi tabi. Amazing. Muhteşem olacağım. Yeni mekanlar inşa et falan. Abi bak. Yani şöyle bir şey yanaşırsa sana büyük ihtimalle hani verirsin bir şeyler ya. Öyle bir şey var ya. <laughs> Verirsin, her türlü verirsin. Mailbox'a git. Zavazingo'yu yerleştir falan filan. 3 tane. Allah'ım. Direkt baya normal şeye benziyor ama ya. Ben mi yanlış algıladım acaba? Bildiğim parking Zavazingo'su bu. Belki de tahmin ettiğim gibi değnekçi değilsin. Emin değilim. Yalnız burada bayağı da mekan varmış be. 2'deki ne? Ha, camını sileyim. Bu ışıklarda takılacağım zaman herhalde. Bu vermezse mi? Ha yok lan. Vermezse değilmiş ya. Ben buna o zaman bununla adam dövüyorsun. Ha, yine. Kardeşim değnekçiyiz biz. Versene paramızı. Yalnız kravat da sonuna kadar şettirmiş ya. E. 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 Tada, yerleştirdim hepsini. Tamamdır. Hadi işe başlayalım. Gerçek iş şimdi başlıyor. Arrive dirty at the parking lot. Tamam. Bazıları kirli gelebilir. Ekstra para kazanmak istiyorsan, sakal yolunu bulmak istiyorsan ve XP almak istiyorsan diyor. Süngerle temizle. Olur. Her türlü abi. Süngerleyelim mi abicim? Sünger istersin. Yalnız bayağı ofisim var oğlum. Bu saçma oldu yalnız bu. Ne biçim bu? Neyse. 5 tane customer'ı temizle. 5 kişinin şettirmesini şet. Geleceğim mi dayı? Oğlum o nasıl bir dönüş lan? Lan! Vurdu vuracak ya. Yalnız ufaktan mı içinden geçti? Kardeşim! Of! Yalnız bu da benden lan. Ablayı korkutabiliriz diyeceğim de kuru kafalı şutmuşsun. Oo, McDonald's ne yapıyorsun? Vallahi neyse. E'ye mi basacağım?
Ha, iki ayrı taraftan gidip süngerleyeceğim. Yo, sadece her lekenin başında işe yarıyor. 5 tane kiri temizle diyor zaten. 5 araba değil. Götünden uydurma. Aynen. 5 defa da para topla. Abi tamam da şimdi şu direğe normalde zaten para atmıyor musun baba? Sadece zaman ölçer mi? Herhalde. Kardeşim. Paramı verin oğlum. Yalnız bayağı büyütebiliyorsun işleri ha. Allah geliyor ilk müşteri. Yalnız şöyle bir saç kaşla. Ha ulan saçını sarıya boyadı sandım biliyor musun? Lan! Tam beklediğim gibi olmadı ya. Vallahi benim beklediğim daha çok böyle adam yanaştı mı yanına yanaşacağım. Hoş geldin abi. Abi biz senin arabaya göz kulak oluruz merak etme. Veyahut da en fazla hoş yanaşma kısmında da gel git de yapılmaz burada ama gel ablacığım gel gel sen rahat ol ya. Gel sen. Ben dur diyeceğim sana sen gel. Gel ablacığım. Oğlum otoparkta çalışmışlığım var benim. Bunları gerçek hayatta yaşadım yani. Gel gel git falan. Sonunda darlanıp abla sen bırak biz hallederiz. Dediğimi biliyorum kaç defa yani. Merhaba. Var mı bir kirmir bir şey? Yok. Tamam devam et. Yeni parking lot olayı nasıl olacak? Dur bakayım bunun içine girebiliyoruz. Bilgisayar falan var. Kompüter. 5 levelde Parks Second parking lot yok. İlkinde daha ama şey var zaten ya. Light pole area. Experience'le mi alakalı? Bilmiyorum. 3. level 15. Environment. Bu çevreyle alakalı. Trash can çöp kovası. Bana ne çöp kovasından? Light pole'da ışık işte. Buralara bir şey yapabiliyoruz mu? Yok. Bu ne? Ha ışık. Ya burası bu kadar mı harbiden ya? Ha employees var. Çalışan. Coming soon. İnşallah. Ha bu arada oyun 18 Aralık'ta çıkacak. Daha çıkmadı bunu. Onu <laughs> da söylemeyi unuttum. Oyun daha çıkmadı. Pixel Vessel Studios. Vallahi hatırlamıyorum başka bir şeyini oynadım mı? Bakmam lazım. Yeni şey nasıl shed? Mail'e şu an shettirebiliyoruz mu? Evet shettirebiliyoruz ama bir alta yaramıyor tabii ki. Boş. Aha. Müşteri daha gel. Dakikasına saniyesine göre herhalde para ya. 50 dolar. Allah bereket versin.
Pis müşteri gelmedi. Aha. Oğlum benim birilerine dönmem şart. Hırsızsın değil mi? Şerefsiz. Aa, ananı. Oğlum bu da benden lan. Kardeşim olabilir yani, birbirimize benziyoruz. Ağzını burnunu kırarım oğlum seni. Yürü git. Eşşoğlusu. Pardon. Pardon. Allah tiplere bak, hepsi saç sakal birbirine girik. Vallahi eşkalimsiler yani, bu nedir ya? Ya o sarı ne abi, o sarı kafandaki sarı ne? Vallahi vuracağım sopayı kafana. Evet, ilk görevleri hallettim. Bir levelde atladım. Ne açıldı dedi? In this what? Hırsız mırsız kovaladım. Pislikleri temizledim. 189 dolar. Öyle bir değnekçilik durumu değilmiş. Pardon, ben başta bir yanlış algıladım herhalde durumu. Şöyle değnekçi meynekçi değil. Buradan ekstra bir halt da alamıyorsun yani. Hoş zaten 2500 para diyor. Ya hoş dolar işareti var sağda üstte de. Ama burada mesela 2500'ün yanında değişik bir işaret var. Anlamadım. Ve bu açılabiliyor gözüküyor. Yok. Açılmıyor, anlamadım. Şey bir şeyler yapıyor ama Quest Complete yazısı da kaldı orada. Siz görmüyorsunuz zaten benden de. Zıplayabiliyor. <laughs> Herkes bir şeyler deniyor ya kendince. Vallahi şu oyunu yapmak bilmiyorum ne kadar uğraştırıyor ki sanmıyorum pek bir uğraştıracağını. Deneme amaçlı girişiyorlar herhalde bu işe. Parking lot basit geliyor tahmin ediyorum. Kardeşim paramı vermezseniz falan. Haydi. Minibüs gir. İlginç minibüs. Dağıtırım ağzınızı burnunuzu ha. Hırsız gelip duruyor. O fix zaten şaşmıyor. Hoş etrafa bakmadım. Bir dakika şimdi öyle de bir şey var. Yani sadece olay buradan bitmeyebilir. Mesela şurada shop var. Gayet içeri girebiliyorsun. Yine bir McDonald's var içeride. Ha, parking pole. 50 dolardan. Aa, ekstra bundan da alabiliyorsun 150 dolar. Oğlum ondan alak lan. Ha, alabiliyorum zaten. Hocam şundan bir tane al. Aldım ben onu. Yok, almadım. Şundan bir, bundan bir elektronik parking meter. 500 dolar. Ha, saatlik ücreti arttırıyormuş. Tamamdır, sağ olasın. Hırsız gelmeden gitmem lazım. Başka bir altta yok herhalde burada şu anda. Etrafı bir dolaşabilirim de. İşlerim var yav. Biraz para biriktirip mi dolaşayım? Biraz süngerlemek gerekiyor. Ya abi. Yani bildiğin cadde arası yani değnekçimsi geldi bana bu da. Tam değil veyahut da o şekilde yapamamış. Hop. Bam. E.
Ha, bunları koyunca ne oluyor ki? En ufak fikrim yok. Ekstra para ekliyordur falan herhalde. Şimdi uzaklara doğru ben gidiyorum bakmaya ya. Bayağı bir alan açabiliyorsun öncelikle. Şurayı açıyorsun, burayı açıyorsun, orayı açıyorsun. Buralarda falan ne var? Bir bakayım ben, bir kurcalayayım etrafı. Thief alert. Hadi buyur. Ya oğlum. Ya ne halim varsa gör. Metro var. Bir yere mi gidiyorum buradan? Yok, hiçbir yere gidemiyorum. Yani böyle yuvarlak yerler yapmış buraya. Bir halt da yok. Yalnız hepsi de yangın merdiveni. Fantastik dünya burası. En azından bizim memleket için. Yangın merdiveni dediğin itfaiye. Teknik olarak belediye ruhsat için zorluyor. İtfaiye onaylaması gerekiyor. <laughs> Yangın merdivenleri sadece o belediyede ve itfaiyede oluyor. Don't Donut. Donut ya üst, önünde de polis arabaları. Allah canınızı almaya ya. Ay ay. Tipe bak. Oha, buraya 2 dakika bırakamazsın. Şuraya bak ya. Öncelikle buraları bozmuş bu herif. Yani bozmuş derken soymuş mu? Soymuş herhalde. Para yandı değil mi? Tabii. Gelmiş kırmış, paraları almış. Sen tamir ediyorsun. İyi, arabayı çalmıyor. Arabaya bir şey yapmıyor da. Başında durmazsan sen bir şey alamıyorsun kısacası. Yani bundan bir şey kazanamazsın. İlla başında olacaksın. Yalnız yeni dikkat ediyorum. Her temizleme başına 5 dolar direkt alıyorum. Direkt. E oğlum o zaman gelsinler bol bol pis pis ya. Ne E'ye tıklıyorsun alt üstü, ne olur. Bir şey olmaz. Pis arabalardan yolumu bulurum. Hırsız diğer tarafı yürütsün. Diğer köşelerin ikisine de baktım. Bir halt yok. Burada da bir şey olacağına inancım yok da işte. Bakıyorum öyle. Bilmiyorum, belki fark etmediğim bir şey koymuştur. Girdik, bir ön bakış yapıyoruz kendimizce. Bakılacak çok bir şey de yok ya. Uzun vadede yeni yerler falan açarsın. Otomatiğe geçersin. Parking şeyleri koyarsın. Çok bir numara da yok. Oho, pub'a gidiyorum ben. Bak takılayım burada. Elektro gitar var. Pub yazıyor abi. Tam benlik yani, benlik derken benlik, onluk değil. Yanlış anlaşılmasın. O benlik o. Evet, Zavazingo olanlar daha fazla veriyor. Bunlar 15 civar veriyor. 20 küsur veriyor. Belli ki onları da koyman lazım da. Ya beklediğim gibi çıktığını söyleyemeyeceğim. Ha, buradan alamıyorsun ki, ne anlat. Gidip direkt oradan upgrade yapacağım kendimce. Buradan çıkabiliyoruz mu? Yes. 3 tane kapımız var.
Başka gözümden kaçırdığım bir halt da yok değil mi? Shop. Başka bir şey yok. Ver onları. 5 levele kadar onlara şey dizersin. Gerisini parayı biriktirirsin. Sonra 5 levelde şu karşı taraf açılıyor. Orayı işlettirirsin. Öyle öyle gider. Yani bu tarz oyunları seven tabii işlettirebilir de. Ayın 18'inde çıkacak. Kafanıza göre. Çok kısa öz video oldu. Farkındayım. Değnekçiden bu kadar. Etrafta başka bir şey yok orada. Dükkan var. Dediğim gibi 5 levelde arka taraf açılıyor. 15 yapınca galiba yan taraf yerler açılıyor. Değnekçilik yapıyorsun. İşçi yok, bir şey yok şu anlık. Belki çıktıktan sonra getirir. Öyle biraz daha şey olur. Ama parking oyunları arasında sıralamada biraz geride kalır bu iş yani. Bak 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 gelişe bak. Tipini sevdiğim ya. Anam vuramadım. Hua! Üş. Tamam. Yürü git lan. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ablacığım merak etme, ben kolluyorum bunu. Bölüm bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğime basmayı unutmayın.
I love the chase I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.